Düşünün, bir adam var, her yargı oturumundan kaçmak için savaş çıkarıyor. Sanırım tanıyorsunuz. Binyamin Netanyahu. Uzun zamandır yolsuzluk davalarıyla karşı karşıya. Ama duruşmalar 2 yıldır sürekli farklı gerekçelerle erteleniyor. Netanyahu her zaman kendini oradan kurtaracak bir yol buluyor. 16 Temmuz 2025 duruşma ertelenmedi. Netanyahu mahkemeye girdi, duruşma başladı. Ama sadece birkaç saat içinde Şam'a saldırılar düzenlendi. Netanyahu güvenlik gerekçesiyle mahkemeden yırttı. Bu ertelenen en az 20 duruşmanın sadece biriydi. Ama nedense her duruşma gününde bir saldırı gerçekleşiyor. Her saldırı duruşmanın ertelenmesini sağlıyor. İran, Lübnan, Katar hepsinde aynı manzara. Duruşma mı var? Hemen saldırı. Cepheler sakinleşince Netanyahu'nun planı yarıda kalıyor. Ateşkes mi? Önemi yok. Ateşkese rağmen Lübnan'a saldırılar düzenlendi. Hizbullah'ın 2 numaralı ismi öldürüldü. İsrail Hizbullah'ı savaşa çekmeye çalıştı ama beklenen yanıt gelmeyince plan yarım kaldı. Aralıkta Netanyahu'nun yeni bir duruşması vardı. Sıyrılması gerekiyordu. Bu kez son kozunu kullandı. İsrail Cumhurbaşkanı'ndan resmi af istedi. Gerekçe mi? Bölge gergin, güvenlik durumunu yönetmemiz gerekiyor. Peki af kabul edilmezse acaba Netanyahu'nun bir sonraki saldırısı nereye olacak?